Bakın şimdi, sen namaz kılıyorsun ama çevren kılmıyor. Bu bir tehlike. Çünkü olabilir ki zamanla o kılmayanlar seni kendi saflarına çekebilirler. Senin namazına engel olabilirler. Seni namazdan soğutabilirler. Şu halde iyiliği emretmek demek, yani onları da namaza davet et. Namazı onlara da alıştır. Onlara da sevdirmeye gayret et. Onlar da namaz kılsın. Evet. Biz gördük bunları, yani yaşadık. Arkadaşımız namaz kılıyor. Yeni namaza başlamış. Ailesi istemiyor. Evdeki hanımefendi namaz kılmasını istemiyor. Niye istemiyor? Korkuyor. O namaz kılar da namazın tadını alırsa beni de namaz kıldıracak. Beni örtecek. Böyle açık cıbıl gezemeyeceğim. Makyaj yapamayacağım. Herkese çıkamayacağım. Hasıl hayatım değişecek. Hayatını değiştirmek istemediği için adamı namazdan men etmek istiyor. Adam namaza durdu mu teybi açıyor. Bir kaset koyuyor. Müzikal bir kaset. Bangır bangır evde şarkı çalıyor. Müzik çalıyor. Kendi dekolte elbiselerini giyip adamın görebileceği bir yere geçiyor. O da o müzikle oynamaya başlıyor. Kızılderili dansları yapıyor. Ateş dansı. Onun da ibadeti o. Adamı namazdan men edebilmek için. Düşünün yani. Demek ki eğer sevdiremezsen bu inatlaşma böyle gider. Kim galip gelirse. Bunun için Lokman Aleyhisselam hemen ikinci emirde, ikinci tavsiyede sen namazı kıl, iyiliği emret. Yani bu iyiliği emirden biz bunu anlıyoruz. Namazı yaygınlaştır.
Çünkü namazda Allah-u Teala buyuruyor, namazda öyle bir enerji var, namazda öyle bir güç, öyle bir atmosfer var ki diğer bütün kötülüklerden insanı alakoyuyor. Yani işi merkezden yakala. Namaza alıştır, namaza başlat, namazı sevdir, namaza davet et. Namaz onları diğer bütün kötülüklerden, fahşadan, münkerden alakoysun.